Arkadaşlar merhaba, ben Enes Taş. Bugün sizlerle Barbie giydirme oyunu demiştiniz arkadaşlar. Hemen yapıyoruz onu. Aç diye almamın. Kısalım. Böyle. Şunu böyle yapalım. Saç seçelim arkadaşlar. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bunlar olmuyor. Abi güzel bir saç yok mu ya? Bu iyi gibi. Sonra döneriz ama daha iyileri belki vardır. Çok iyi. Tamam, bunu alalım. Saç olarak hemen bunu sevdim. O var. Çok iyi. Evet. Bu var, o var. Evet, şöyle hemen arkadaşlar. Bu idare eder. Bu da idare eder. Çok kötü bu. Bu da değil. Hiçbir güzel değil ki arkadaşlar ya. Bu da çok güzelmiş bu. Bu aynısı. Sarı sevmem. Siyah olsun mu? Şunu mu yapalım? Bunu yapalım bence. Şu olsun. Bu değil. Böyle yapsak. Şuna da göre olsa. Böyle bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu kırmızı olsa. Kırmızı yok ama. Buna hangisi yakışır ki şimdi? Bu yakışır buna da ya. Umarım bu yakışır. Eldiven. Bu olmaz. Bu da olmaz. Kırmızı gibi bir renk olsa iyi. Evet, kırmızı olur. O ayakkabıya gerek yok da zaten görünmüyorlar pek. Bu ne? Aa, önündeki şeyi de değiştirebiliyoruz. O da bu yana. Çiçek yapalım yani. Çanta. Telefon mu çanta mı olsun? Ay, yanlış oldu. Telefon var. Bu olsun ya bence. Bence böyle daha iyi olur. Buna geçelim. Olsun da. Bu ne? Ha, bu. Olmaz. Olsun o zaman. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bir tane daha yapalım. Şimdi önce dışını alalım. Hemen video var, hemen video atlayacağız şimdi hemen. Video atladık arkadaşlar. Şimdi hangisini seçelim? Singer'i seçelim arkadaşlar.
Evet. Saçı hemen seçelim şöyle. İlk baş bir kıyafetini giydirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer elbise giydirmeyeceğim. Şunu giydireceğim. Mor bundan. Mor altlık. Böyle daha iyi olur. Şöyle. Bu olsun. Arkadaşlar seçtiklerim güzel mi? Söyleyin yorumlara. Tarzım güzel mi? Bunları bu olsun arkadaşlar. Hemen geçelim. Şöyle şuna geçelim. Söylemiyorum bunu seçerken. Bu ne? Bu ne ki? Aa, o ne ya öyle? Bu olsun o da. Şöyle. Da bu olsun. O da. Arkadaşlar hızlı hızlı seçiyorum da. Şunu mu giyelim yoksa bunu mu olsun? Gül de güzel. Telefon da güzel. Bu da güzel. Gül daha güzel. Evet. Şöyle. Ben şöyle gireceğim. Ay kameram açılmış bu arada arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar da aynı kameram açıldı yanlışlıkla, özür dilerim. Bunu seçmiştik. Bunu seçmedik. Bunu seçelim. Bu olsun. Bu olsun aynen. Arkadaşlar bir tane daha yapalım mı? Yapalım, bir tane daha yapalım. Reklamlarım da ben ha. Güzelmiş arkadaşlar. Shop Spin. Yok dedeni ya. Yok dedeni böyle şey mi olur ya? Şöyle. Gözlerimize bakalım, bu böyle. Olsun. Saç da bu olsun ya.
Bu olsun mu? Bu olsun ya. Tamam. Kazak olsun. Bu olmasın, kötü. Bu olsun. Ama pantolon da varmış bu arada. Bu olsun. Kazağı sarı bir şey istiyorum olsun. Aa, güzelsin yarim sen. Evet arkadaşlar. Aa, bak bu olur. Yok, olmaz. Tamamdır bu. Aa. O bu nasıl bir şey lan? Seçmeyeceğim bunu. Çok güzelsin. Bu arada şarkı söylüyorum arkadaşlar. Reklam izleyip onu alacağım arkadaşlar. O daha iyi. Böyle reklamı da izliyorum.
Şimdi çocuklar için
YouTube Kids.
YouTube Kids Türkiye'de. Şimdi indirin.
Evet arkadaşlar, reklam bitti. Bunu aldık. Tamamdır. Aa, altta gitti. Altını da aldık. Şu almayalım, yeter kardeş. Tamam mı? Şu sarıyı alalım arkadaşlar. Fazla iyi da. Hayır, sarı aldım. Evet. Yeşil mi? Yeşil olsun. Ayakkabımız bu olsun. Arkadaşlar, bu arada tarzım güzel mi onu şey yapın. Bu olmasın. Elimde ne olsun? Telefon mu olsun? Köpek mi olmasın? Köpeğimi yapalım. Bu mu olsun? Tamam arkadaşlar. Geçtik. Kupa varmış burada, kupa. Bir de kupa takalım. Böyle olmuyor. Bu da mı var? Of, güzelmiş. Arkadaşlar, buna takımın rengi yapacağım siyah beyaz. Beşiktaşlıyım bu arada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şunu da fotoğrafını çekelim hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bildiğim oyunları da yapıyorum arkadaşlar. Yani siz istediğiniz oyunu yine de yazın arkadaşlar. İstediğiniz oyunu yapacağım. O bu oyun da güzelmiş ha. Arkadaşlar, bu oyunun adı Hayır Challenge galiba. Bu oyunun adını, bu oyunu da oynayabilirim isterseniz arkadaşlar yani. Tüm oyunları oynayabilirim. Görüşürüz arkadaşlar.
Bak bu oyun da güzelmiş ama bak. Bak mesela bin para kazandı. Bir daha izleyin isterseniz. Bu oyun da güzelmiş galiba arkadaşlar. Bu oyunu da oynayabiliriz. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar videolarımı da beğenin. Lütfen görüşürüz arkadaşlar. Destekte bulunun lütfen. Dediğim gibi yorumlara istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.